Peki Nvidia için bu durum ne kadar sürdürülebilir? Orası ayrı bir muamma. Çünkü hem Microsoft hem Google, Google Trivium çipleriyle, Microsoft Maia çipleriyle kendi işlemcilerini üretme noktasına geldiler zaten. Öte yandan evet, Nvidia bu zamana kadar OpenAI başta olmak üzere bütün bu yapay zeka gelişimlerinin taşıyıcısı olarak görünüyordu. Ve aşırı değerlemeleri aynı zamanda küresel ekonomi için farklı bir söylemi de ortaya çıkardı. Acaba bir balon mu yaşanıyor yine? Nereden bakarsak bakalım Nvidia başta olmak üzere bu şirketlerin tümü birer şirket olmaktan öte artık bir küresel ekonomi gösterge haline geldiler. Ben burada Nvidia'nın daha uzun süre bu rahatlıkla hayatını sürdürebileceğine kanaat getirmiyorum. Öte yandan bir de bütün bunların altında daha farklı bir şirket var. Nvidia dahil Microsoft, Google ve diğer bütün yapay zeka çiplerini üreten T S M C diye bir şirket var. T S M C üretiminin önemli bir kısmını Tayvan'da yapıyor ve önümüzdeki dönem içerisinde neredeyse kesin kazanacağı belli olan Trump'ın Tayvan ve Çin arasındaki gerginliğe olan yaklaşımı ve Tayvan'ı Amerika'nın ne derece koruyup kollayacağı apayrı bir gösterge haline geldi bu iş için. Dolayısıyla Nvidia'nın hayatında o kadar rahat olduğu kanaatinde değilim bundan sonra.